Evet, yeniden hoş geldiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve elhikni bis salihin. Allahümme iftah lana bil hayr ve ahtim lana bil hayr ve ec'al akıbetena umuruna bil hayr. İnneke ala külli şeyin kadir. Sadakallahül azim. Hazreti Lut ve kavmine gelmişiz 54. ayet itibariyle. Evet, Neml karıncadan bahsettiği için bu ismi almış idi. Aslında birçok şeyden bahsediyor. Süleyman Peygamber'in mucizelerinden falan bahsediyor ama Kur'an-ı Kerim burada olayın içerisindeki en küçük olayı sure ismi olarak geçmiş. 54. ayet. İbrahim peygamberin yeğeni olan Lut'u da kavmine peygamber olarak gönderdik. İbrahim peygamberin yeğeni. O da her peygamber gibi Allah'ı kavmine en güzel şekilde anlattıktan sonra şöyle demişti. Ey Sodom halkı! İnsan doğasına aykırı olan bu çirkin işi göz göre göre nasıl işliyorsunuz? Sodom ve Gomorre, Sodom. Siz uyarmalarıma rağmen kadınları bırakıp şehvetle erkeklere mi varıyorsunuz? Yazıklar olsun size. Doğrusu siz bu halinizle ne yaptığınızı bilmez, cahil bir toplumsunuz. Kavminin cevabı, biz yanlıştaydık, iyi ki bize doğru yolu gösterdin, hemen tövbe edelim şeklinde olmadı. Alaycı bir dille, Lut ailesini memleketinizden çıkarın, güya onlar çok temiz insanlarmış, yanımızda kalıp da kirlenmesinler demekten ibaret oldu. Öyleyse bir insanın yanına bir bilgiyle gittiğiniz zaman o insanlar sizi hemen alaya aldığında, küçümsediğinde üzülmeyeceksiniz. Çünkü bu diğer bütün kavimlerin onlara tebliğ götüren herkese yaptıklarının özelliği, özeti. Bu sadece sizin başınıza gelmiyor. Bizim yaptığımız çalışmalarda da öyle. Tabii asla bir peygamberin yaptığı ile ölçülemez. Ama şudur ki her dönemin içerisinde insanlara farkındalık ve bilinç oluşturabilecek bilgiler gelir. Bu en yüksekte, en yüksek frekansta peygamberler aracılığıyla gelir. Düşük frekanslarda da insanlar aracılığıyla gelir. Hatta ve hatta öyle olur ki cansız varlıklar aracılığı ile, taş ile, toprak ile, hava ile, rüzgar ile, su ile de Allah bilgisini insana ulaştırır. Görenedir görene, körenedir körene diye de bir ifade var.
Evet, Lut'un bütün gayretlerine rağmen Sodom halkı azdıkça azdı. Bunun üzerine onu ve ailesini kurtardık. Yalnız gizliden gizliye kafirlerin zulmünü destekleyen kişi, yaşlı karısı müstesna, onun geride azaba uğrayanların içinde kalmasını takdir ettik. Demek ki bir peygamber eşi dahi olsa, tarafı ne taraf ise ona göre hareket ediliyor. O yüzden soyunuza sopunuza güvenmek, ailenize güvenmek, ananıza babanıza güvenmek veyahut bulunduğunuz yere ve konuma güvenmek bir çözüm değil. Onların üzerine yağmur gibi taş yağdırdık. Ölü denizde yerin 60 metre altı onlara mezar oldu. Yağan taşlar onların mezar taşları oldu. Başlarına gelecekler konusunda uyarılanların ama ders almayanların başlarına taş yağmuru ne kötüydü. Ey Resulüm! Bütün bu kıssalardan sonra de ki, mazlumları kurtaran, zalimlere hak ettiği cezayı veren Allah'a hamd olsun ve onun peygamber olarak seçtiği kullarına selam olsun. Şimdi söyleyin bakalım, sonsuz kudret ve merhametiyle Allah mı daha hayırlıdır, yoksa müşriklerin Allah'a ortak koştukları sözde ilahlar mı? Asırlardır paslanmış olan akıllarını harekete geçirmek için sormaya devam et. Taptığınız putlar mı kulluk etmeye daha layıktır, yoksa gökleri ve yeri yoktan var eden, sizin için gökten tertemiz su indiren ve o suyla bir tek ağacını bile yaratamayacağınız güzelim bağlar, bahçeler yetiştiren mi? Cevabınız Allah olduğu halde onun ile birlikte başka bir ilah, öyle mi? Hayır, bunu iddia edenler kelimenin tam anlamıyla yoldan çıkmış kimselerdir. Bir daha düşünün. O aciz varlıklar mı kulluk edilmeye daha layık, yoksa yeryüzünü yaşamaya elverişli kılan, orada dağların, tepelerin aralarından nehirler, ırmaklar, çağlayanlar akıtan, zemin sarsılmasın diye arz için sabit dağlar yaratan ve tuz yoğunlukları farklı iki deniz kütlesi arasına tatlı suyla tuzlu suyun karışmasına engel olacak bir perde koyan Allah mı? Allah ile birlikte başka bir ilah, öyle mi? Hayır, hayır. Onların çoğu ne söylediklerini bilmiyorlar. Bir daha düşünün. O aciz varlıklar mı kulluk edilmeye daha layıktır? Yoksa kendilisine yalvardığı anda sıkıntıya düşenin yardımına koşup onun sıkıntısını gideren ve ayrıca sizi verdiği nimetlerin yönetiminden sorumlu tutmakla yeryüzünün halifeleri yapan Allah mı?
Bütün bu nimetlere rağmen hala Allah ile birlikte başka bir ilah öyle mi? Yazık, ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Bir kere daha düşünün. O aciz varlıklar mı kulluk edilmeye daha layıktır? Yoksa karanın ve denizin karanlıkları içinde size yol gösteren, yağmur olarak tecessüm eden, rahmetinin önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen Rabbiniz mi? Allah ile birlikte başka bir ilah öyle mi? Hayır, hayır. Hiç kuşkusuz Allah müşriklerin ilahlık payesi vererek ortak koştukları her şeyin üzerinde çok yücedir. Bir kere daha düşünün. O aciz varlıklar mı kulluk edilmeye daha layık, yoksa evreni ve hayatı yoktan var ederek ilk yaratmayı gerçekleştiren, sonra da an be an onu devam ettiren ve sizi hem gökten, güneş, hava ve yağmurla, hem yerden, toprak, bitki ve madenlerle rızıklandıran Allah mı? Bu kadar delili gördükten sonra Allah ile birlikte başka bir ilah öyle mi? Elbette olmaz. De ki, eğer bütün bu delillere rağmen hala ondan başka ilah var diyor ve bu konuda doğru söylüyorsanız, haydi o zaman siz de şunu da bizim ilahlarımızdan biri yoktan yarattı diyerek kesin delilinizi getirin. Ey Müslüman! Sonuç olarak onlara de ki, göklerde ve yerde Allah'ın yanı sıra hiçbir varlık gaybı bilemez. Ve onlar kıyametin ne zaman kopacağını, insanların ne zaman diriltileceklerini de bilemezler. Peki bilmiyorduk bir mazerete gelmek, bilmiyorduk diye bir mazeretle gelmek onları haklı yapar mı? Hayır, asla. Çünkü kıyamet, ahiret ve hesap günü hakkında onlara peygamberler vasıtasıyla bilgiler peş peşe gelmiştir. Fakat onlar bu konuda yine de şüphe içindedirler. Yaratılan her şey bu konuda delil olduğu halde onlar ahiretten yana yine de kördür. İnkarda ısrar eden ahireti akıldan uzak gördükleri için dediler ki, şimdi biz atalarımız ölüp toprak olduğumuz halde kabirlerimizden çıkarılacağız, öyle mi? Bildiğimiz kadarı ile öldükten sonra dirilme ile alakalı bu vaat bize yapıldığı gibi daha önce atalarımıza da yapılmıştı. Şimdiye kadar gerçekleşmediğine göre bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. Buna karşılık sen de onlara de ki, yeryüzünde gezip dolaşın da sizin gibi bu gerçekleri yalanlayan günahkarların akıbeti ne oldu, nice oldu bir bakın.
Buraya kadar benim dikkatimi çeken şeyler o kadar çok delillerle geldi ki gökleri yeri var eden, temiz suyun akması, sonrasında yerlerin, dağların yeryüzüne kazık gibi çakılması, dengeyi sağlaması, hep onların gördüğü yerlerden örnekler geldi. Hep bakıp anlayacakları yerlerden örnekler geldi. Onlar buraya cevap veremediler ama en sonda şunu söylediler. Dediler ki öldükten sonra diriltilecek miyiz yani? Çürümüş kemik olan şey, toprağa karışmış olan kemikler mi diriltilecek? Evet, ayette ona karşılık diyor ki buna karşılık sen de onlara de ki yeryüzünde gezip dolaşın da sizin gibi bu gerçekleri yalanlayan günahkarların akıbeti ne oldu bir bakın. Ey peygamber ve onun izinden giden Müslüman! Yapmış olduğun temsil ve tebliğ nedeniyle onların sana çirkin davranışları yüzünden kendini üzme, kurmakta oldukları tuzaklardan ötürü de canını sıkma. Geçmiş peygamber kıssalarında gördüğün gibi bugün ve yarın Allah onların tuzaklarını yine boşa çıkaracaktır. Sen elinden geleni yap, gerisini ona bırak. Onlar şimdi sizin Mekke'de zayıf, kendilerinin de güçlü olmasından yola çıkarak eğer doğru sözlü iseniz söyleyin bakalım bu vaat ne zaman gerçekleşecek derler. Ve bir türlü vaat ettiğiniz şeyin gerçekleşmesine ihtimal vermezler. Onlara de ki çabucak gelmesini istediğiniz şeyin bir kısmı herhalde yakında başınıza gelecektir. Eğer hala onlara vaat edilen şey başlarına gelmemişse bunun bir tek sebebi var. Hiç kuşkusuz senin Rabbin insanlara karşı sonsuz lütuf ve ihsan sahibidir. Ne var ki onların çoğu şükretmezler. Zannetmesinler ki Rabbin onların yaptıklarından gafil. Hayır, elbette onların kalplerinin gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilir. Zannetmesin, bilir ki çünkü gökte ve yerde gizli olup göze görünmeyen hiçbir şey yoktur ki adı levh-i mahfuz olan apaçık bir kitapta bulunmasın. Doğrusu bu Kur'an sadece Mekke müşriklerinin değil, gelecekte Medine'de bizzat muhatap olacağınız İsrailoğullarının ve Hristiyanların da üzerinde anlaşmazlığa düştükleri tevhid, peygamberlik, ahiret gibi şeylerin pek çoğunu açıklıyor. O, müminler için gerçekten doğru yolu gösteren bir hidayet rehberi ve rahmettir. Rabbin şüphesiz onlar arasında ihtilaflı bütün konularda hükmünü verecektir. O, mutlak gücün sahibi, aziz, insanlar arasındaki bütün ihtilafların çözümlerini bilen alimdir. O halde ey Resulüm, sen her halükarda Allah'a dayanıp güven.
Çünkü karşındakiler batıl, sen ise hakikat üzeresin. Onların kalabalık olmasından bahsetti. Onların kalabalıklarından güç almalarından bahsetti. 71. ayette, 79. ayette dedi ki sen Allah'a güvenirsen güçlü olursun ve senin hak onun batıl olduğu zaten apaçık ortada diyor. O zaman mesele azlık veya çokluk değil. Kalabalığın dediği veya bilgiyi çok kişinin tasdik ediyor olması da yeterli bir doğruluk bilgisi değil. Onların hidayetleri için ne kadar arzulu olduğunu biliyoruz. Ama bil ki sen manen ölülere işittiremezsin. Arkalarına dönüp giderlerken manevi sağırlara da davetini duyuramazsın. Sen manevi körler de sapıkların, sen manevi körleri de sapıklıklarından çevirip doğru yola getiremezsin. Ancak ayetlerimize ön yargılarından sıyrılarak inanıp teslim olanlara duyurabilirsin. Yani aslında sağır değil ama manevi sağır. Aslında kör değil ama manevi körlük de yine bilgiyi duymayı ve almayı engelleyen bir durum. 82. ayete geldik. Bu arada 81. ayette sen körleri ve sapıklıklarından çevirip doğru yola getiremezsin. Ancak ayetlerimize ön yargılarından sıyrılarak inanıp önce iman sonra teslim olanlara duyurabilirsin. Üç tane şey var. Ön yargıdan kurtulacak, iman edecek ve teslim olacak. Evet, 82. ayet. Duymayanlara ve duymak istemeyenlere gelince onlar kıyamete kadar hep olacak. Onlara geleceği söylenen kıyamet başlarına geldiği zaman onların karşısına yerden çıkan canlı olarak ifade edilen Dabbetül Arz çıkarırız. O canlı onlara tarafımızdan kendisine vahyedileni bildirir ve insanların çoğunun gereğince ayetlerimize inanmadıklarını söyler. Büyük duruşmanın gerçekleşeceği o gün Dabbetül Arz tarafından yapılan ilk şahitliğin ardından her topluluk içinden ayetlerimizi yalanlayanları ayrı bir grup olarak toplarız da onlar toplu olarak hesap yerine sevk edilirler. Burası biraz daha ilginç. Büyük duruşmanın gerçekleşeceği o gün Dabbetül Arz tarafından yapılan ilk şahitliğin ardından her topluluk içinden ayetlerimizi yalanlayanları ayrı bir grup olarak toplarız da onlar toplu olarak hesap yerine sevk edilirler. İlginç değil mi? Yani ne diyor? Ayetlerimizi yalanlayanları Yalanlayanları şey yaparız, topluca davet ederiz diyor. Nihayet hesap yerine geldikleri zaman ağızlarına mühür vurulur, elleri, ayakları, kulakları, gözleri, derileri ve yerden çıkan dabbe yaptıkları her şeye şahitlik ederler. Bu şahitliklerin ardından Allah şöyle buyurur: İşte şahitlerin beyanı. Siz benim ayetlerim üzerinizde iyice düşünüp anlamadan, ne olduğunu kavramadan yalan saydınız, öyle mi? Hayır, yalanlamadık diyorsanız o halde bir ömür inkar adına yaptığınız neydi? Böylece yaptıkları haksızlık ve zulüm yüzünden onlara vaat edilen azapla ilgili söz gerçekleşmiş olacak ve o konuda adil yargılamadan sonra mazeret adına söyleyecek tek bir kelime bulamayacaklar. Ayetlerimizi yalan sayanların, ahirete ve hesap gününe inanmayanların orada düşecekleri durum bu. Şimdi onlar hayattayken ve böyle bir sona doğru giderken bir ev rahatlığı verdiğimiz dünyada şükretmeleri için geceyi huzur ve güven içinde dinlensinler diye gündüzü de çalışıp kazanmaları için aydınlık yaptığımızı görmüyorlar mı? Geceden sonra gündüzün, kıştan sonra baharın gelmesi üzerinde düşünmüyorlar mı? Elbette bunda Allah'a ve ahirete iman edecek kimseler için hakikati gösterecek nice deliller vardır. Diriliş için sura üflendiği gün varlığına binlerce delil olan ahiret alemi yaratılacak. Allah'ın dilediği mümin kimseler hariç göklerde ve yerde bulunanlar dehşet içinde kalacak ve hepsi boyunları bükülmüş bir halde mahşer meydanında onun huzuruna çıkacaklardır. Ey insan! Huzura çıkma ve Allah'ın her şeyden haberdar olduğu konusunda güçlü bir imanım olsun diyorsan, kainat kitabını okumaya devam et. Bir kudret eseri olarak dağları görürsün de onları öylece yerlerinde sabit duruyor sanırsın. Oysa onlar dünyanın kendi etrafında dönmesine bağlı olarak yer küre ile beraber tıpkı bulutların gökyüzünde yürüyüp gittikleri gibi yürümektedirler. Bu her şeyi sağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın muhteşem bir sanatıdır. Hiç kuşkusuz o, yaptıklarınızdan tamamıyla haberdar olan habirdir. Her kim iman eder ve Allah'ın huzuruna bir iyilikle gelirse ona bundan daha iyi bir karşılık vardır. Onlar o gün her türlü korkudan da emindirler.
Kimler de uyarılara rağmen onun huzuruna kötü amel getirirse onlar da yüzüstü cehenneme atılırlar. Onlar burada ancak yaptıklarınızın karşılığını görüyorsunuz denir. O halde ey Resulüm, içinde yaşadığın şu Mekke halkından başlamak üzere tüm insanlığı hak dine çağırarak de ki, ben sadece bu beldeye saygınlık ve değer veren Allah'a kulluk etmekle emrolundum. Eğer bu çorak beldede Kabe olmasaydı ne Arap Yarımadası'ndaki bugünkü saygınlığınız olurdu ne de servetiniz. O yüzden iyi bilin ki her şeyin sahibi O'dur. Siz sadece emanet edilen her şeyden sorumlu olan birer emanetçisiniz. Bana gelince, bana da size emredildiği gibi Allah'a gönülden bağlı olan Müslümanlardan olmam emredildi. Ve bir de Kur'an'ı okumam, anlamam, yaşamam ve mesajını insanlığa taşımam emredildi. Artık kim onun mesajına kulak verip doğru yola gelirse yalnız kendisi için gelmiş olur. Kim de İslam'ı terk eder, şeytanın yoluna saparsa kendine en büyük kötülüğü yapmış olur. Ey Resulüm, bu yüzden ona ve onun gibilere de ki, tercih ve eylemlerinizden yalnızca siz sorumlusunuz. Ben sadece bir uyarıcıyım. Ve son olarak şöyle de, hamd olsun Allah'a ki Kur'an'ı ilahi kelam olduğunu ispatlayan delillerini hem dış dünyada hem de kendi nefislerinde size gösterecek ve siz de ön yargısız bir şekilde insafla baktığınızda onları görüp tanıyacaksınız. Ey Resulüm, içinizden hiç kimse inandığımız değerleri tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz ama tanımıyorlar demesin. Bugün Mekke'de istenen seviyede olmasa bile yarın Medine'de güzel sonuçları göreceksiniz. Onları tanıtma yolunda yaptığınız hiçbir şey boşa gitmeyecek. Çünkü Rabbin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Her şeyi görür, bilir ve kaydeder. Bu son cümle bana hocamın söylediği bir şey vardı. Allah emek yemez. Evet, bütün sonuçları Mekke'de almadılar ama Medine'de aldılar. Ve kim ne olursa olsun yaptığı şeyin sonucu belki A grubu içerisinde sonuç vermeyecek ama mutlak sonuç vereceği bir yer olacaktır. Yeter ki insan samimane bir şekilde yaptıklarını, anlattıklarını anlatmaya devam etsin. Evet, burada benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi İnsanların ağızlarına mühür vurulur, elleri, ayakları, kulakları, gözleri, derileri ve yerden çıkan dabbe yaptıkları her şeye şahitlik ederler. Artık insanın o çok konuşan ağzı, çok konuşan o aklı ya da zihni devrede olmayacak. Sadece her şeye tüm bedeni şahitlik edecek ve hiçbir cevap veremeyecekler. Allah böyle olmaktan muhafaza etsin. Razı olacağı hal üzere yaşamayı nasip etsin. Dünya ve ahirette maddi ve manevi kazananlardan eylesin. Evet, burada Neml suresi bitti. Allah nasip ederse Rum suresi ile devam edeceğiz sonraki günlerde. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.